Bir zahmet ekmeğe de geldi. Yani gözümüz aydın.
Ekmekten ucuz da başka bir şey yok.
Gaziantep'te ekmeğe %25 oranında zam geldi. Yapılan artışla birlikte 10 Türk lirası olan ekmek 12,5 Türk lirasına yükseldi. Peki vatandaş ve fırıncı bu zamma nasıl tepki veriyor soruyoruz.
Zam üstüne zam geliyor. Vatandaş ne yapacağını şaşırdı.
Gaziantep'te fırıncılar bir süredir girdi maliyetlerindeki artışa dikkat çekerek fiyat düzenlemesinin kaçınılmaz olduğunu ifade ediyordu. Özellikle un, maya, elektrik, su ve işçilik gibi kalemlerdeki artışlar fırıncıları zorlarken yeni fiyat tarifesinin belirlenmesi için ilgili odalarla görüşmeler yapılıyordu. Beklenen zam kararı sonunda alındı ve uygulamaya konuldu. GRT mikrofonuna konuşan birçok vatandaş ekmeğe gelen zammın bütçelerini zorladığını dile getirdi.
Ekmeğe zam gelmesi bizi biraz yoruyor. Mesela 3 tane çocuk bir de ben. Günlük nereden baksan 100 lira ekmek parası var. Halkın elinde bir ekmek ucuzdu. O da pahalanınca şu an halk ne yiyecek bilmiyorum yani. Biz başkanımızdan veya yetkililerden bu zamın geri almasını rica ediyoruz yani. Çünkü vatandaş o zaman geçinemeyecek. Çünkü vatandaşın tek yediği ekmek. Bu ekmeği de yemeyince vatandaş ne olacak? O zaman aç kalacak.
Şu an çok yüksek geldi çünkü 4 ay sonra yılbaşı gelecek. Tekrardan 4 ay sonra geri zam gelecek. Aslında şu an yani gelmesi mantıklı bir şey değil.
Zam gelmeyen hiçbir şey kalmadı. Vatandaş da zama alıştı artık. Ekmek de zaten geleceği belliydi bugünlerde.
Asgari ücretten çalışan bir adam yani bugün evde 3-5 çocuğu olan adam yani artı ekmeğe çalışacak, yani bunun ötesi yok. Yani günde 10 tane ekmek alsa hesabı belli. 100 lira aylık zaten hesabı belli. 3 milyar. Adam zaten aldığı maaş belli, verdiği şey belli. Yani zor. Geçim bayağı zorlaştı. Allah herkese yardım etsin.
Pahalı, pahalıdır. Günde 5-6 ekmek alınıyor. Tabii her konuda zorlanıyoruz. Sadece ekmek değil ki. Her şeyde zorlanıyoruz yani de zorlanmaya da alıştık.
Gaziantep'teki fırıncı esnafı ise fiyat artışının kaçınılmaz hale geldiğini belirtti.
Bu gıda maddesi olduğu için mecbur evine ekmek alacaksın. Ekmek de durmaz. Mesela bir evde 5 çocuk var. 10 tane ekmek alıyor. 10 tane ekmek ne der? Fiyatı belli. Onun için vatandaş çok zorda. Bunu büyüklerimize iletmek istiyoruz. Bunun çaresine baksınlar.
İşçilik var, una zam var, oduna zam var. Genelde poşet, beyaz kağıt, maya, bunlar hepsi maliyetli oldu. Maliyetli olunca kaçınılmaz oldu. Ha, bu vatandaşın gözünde evet devamlı gıda birinci derecede ihtiyaç olunduğundan dolayı Milletin gözüne geliyor.
Un zamından birlikte ekmeğe de zam geldi. Yevmiyeler de ister istemez zam istiyoruz. Onun için destekliyoruz zamı.
Bir fırıncı olarak ekmeğe zam gelmesi gerçekten güzel bir şey. Yani hem işçi açısından hem halk açısından hem usta açısından her taraflı güzel bir şey yani. En ucuz şey ekmek zaten. Bir bardak çay 15 lira. Ekmek yine 12,5. Vallahi 10.100 lira. E sen gel kendini bizim yerimize koy.
Ablacığım normal oldu artık çünkü her şey pahalı. Yani şimdi tek ekmek zamına bir şey diyemez. Yani normal 2,5 TL bir şey değil ablam. Hem her şey pahalı. Çünkü tek ekmeğe kaldı. Ekmeğe de zam geldi. Mesele bitti. Vatandaş da normal davrandı. Bir şey diyen de olmadı. E işte inşallah bize de zam da gelir.